Tools'u yeniledik arkadaşlar. Tools'da güzel yorumlar aldık, mutlu olduk. Bakın Tools tarafında arayüzü komple değişti. Burası yine böyle güzel bir bölüm oldu. Şurada My Page'imizi açalım da şey dursun. Hem verilere de bakalım ne oluyor, ne bitiyor. <clears throat> Tools 10 dolar gibi gözüküyor arkadaşlar. 2.0'da çok yaklaştık. Bak burada şeyler var. Alarmlarımız var. Burada Breaking Alerts dediğimiz ne biliyor musunuz? Şimdi biz bir yandan da haber işi yapıyoruz ya. Haber geldiği zaman mesela çok breaking bir news geldi. Bu iki site birbirine bağlı olacak. Biz news'teki bir haberi ekip forward deyip tool'daki kullanıcılara alert olarak göndereceğiz. Burada size şurada şey çıkacak. Chrome pop-up bildirimi çıkacak. Diyecek ki breaking news şu oldu. Mobil uygulama da gelecek. Burada likidasyon. Sen istiyorsun ki 1 milyon doların üzerinde likidasyon olduğu zaman bana alarm çal, bildirim ver yani tık. Sen diyorsun ki bir coin'de %50 üzerinde bir hacim girdiyse son bir saatte ya da bir %100 üzerinde haber çal. Big transfer 10 milyon doların üzerinde bir transfer geldiği zaman alarm çal. Ya da de ki çalınan bir Bitcoin adresi olsun mesela 10.000 Bitcoin çalındı. De ki bu cüzdanda hareket olursa bana alarm çal. De ki bana haber ver yani. Şu satılacak olan Bitcoin'ler harekete geçerse alarm çal, ben de ona göre bakayım. Token unlock'lar, ekonomik takvim, Fed gibi şeyler, önemli cüzdanlar, işte dolaşımdaki supply değişti. Bir coin'in supply'ını arttırdılar mesela. Uçtu yani supply. O zaman hemen sana alarm çalacak. Diyecek ki şu coin'in supply'ı arttırıldı, bak ayık ol. FUD çıkacak. Belki shortlayacaksın. Gibi gibi şu an geliştiriyoruz. Şu my page'imiz açık dursun. Şeyi görelim. Long short oranlarımızı görelim. O bayağı long var. Piyasa kalkıyor ya. Yani bu çok fazla long var ya. Bak shortlar like oluyor. Şey değiştirilecek şurası. Volume monitörümüz var burada da. Bir coin'e hacim girdiği zaman buradan görebiliyorsunuz. Yani düzülür. Liquidation map ekleyeceğiz büyük ihtimal. Onu düşünüyoruz. Yavaş yavaş upgrade edeceğiz bunları arkadaşlar. Yani şu an işte daha yeni geliştiriyoruz. Sizler diyeceksiniz ki abi bize bu lazım. Hani biz şu veriden çok para kazanıyoruz. Ya bana bunlarla gelin. Yani deyin ki şu veriden çok para kazanıyoruz. Bunu siteye ekleyelim mi? Yani buradaki çünkü amaç sizin trade ederken şey yapacağınız, para kazanacağınız şeyleri yakalamak. Onların peşindeyiz işte. Haber ve veri birbirini destekliyor. News 2.0'da o da çok yani yakında gerçekten. RSI alert olacak. Kesinlikle olacak. Hatta hatırlatma geçeyim. Bu çıkınca Telegram bitmeyecek. Telegram devam arkadaşlar. Telegram haber. Burası veri. Yani bu veri ve haber çok farklı şeyler.
On-chain verilerini de yapacağız. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Bu tool'da sizin piyasada dönen bütün önemli verileri alarm vereceğiz size. İndikatörlere alert. İndikatörler alert için düşünebiliriz. Sizden gelen şeyleri bu arada not alıyorum. Ekibe iletiyorum. Mesela Cryptometer'daki Volume Inflow Net Flow tool'u çok güzel. Tabii ki bu airdroplarımız haber sitesinde arkadaşlar. Burada Ninja News üzerinde. Buraya girin, airdroplar var. Buradan takip edin işte. Bunların hiçbiri sponsorlu değil. Sitede şu an sponsorlu içerik yok. Hem haber hem de tool için mobil app'te gelecek arkadaşlar. Yani bizim istediğimiz şey piyasadaki para nereye akıyor? Yani akış nerede? Hani on-chain verileri de ekleyeceğiz. İşte hacim giriş çıkışlarını da daha detaylı şekilde yapacağız. Yani çıktık yola, yolda düzüyoruz işte. Tasarım masarımı geliştirdik. Yok, sohbet ediyoruz ya. Ninja Tools yenilendi, onu gösteriyoruz. Bakın Ninja Tools buradan şu an ücretsiz girebilirsiniz. Ninja News de burada. Hareketli ortalamaların üzerinde gün 4 saat kapanış olan coinlerin alarm koy. Bunları düşüneceğiz. Size bazı şey böyle ya sinyalciye çıksın istemiyorum ama sinyal üretilsin istiyorum. Mesela günlük RSI 12'de kesinlikle al sinyali benim için. Yani <laughs> çok çirkin bir şey sinyal lafı. Ama gerçekten sinyal yani. Günlük RSI 12'nin altına indiği zaman coin eğer Luna gibi sıfırlanmıyorsa bu benim için bir al sinyalidir. Ben bundan her zaman kazanmışımdır. Yükselişte ise RSI 92-93 üzerlerinde günlük grafikte benim için sat sinyalidir. Yani bu çok güçlüdür. Bunu da mesela bazen olur bu. Yani yılda birkaç kere yaşarsın bunu. Ya çok boğada ya çok ayıda. Bu olduğu zaman direkt şey yapacağız. Yani bütün kullanıcılara bir coin'de RSI 12'ye indi günlük. Dikkat et. Ya haber. Haberin olsun. Ne dönüyor ne oluyor bakmak lazım. FTX ref linkini atar mısın? <laughs> Leaderboard linkine Python kodu yazdım. Sen işleme girince bildirim atıyor PC'deysem. İyiymiş. İşte bakalım tool biraz daha böyle sinyale dönük olacak, anladınız mı? Yani şuraya ayık olun bak, burada bir şey var, haberiniz olsun. Ninja News'te haber zaten. Yani hani haber ve veriyi kullanacağız. Haber, veri, risk yönetimi, psikoloji yönetimi, teknik analiz, temel analiz. Şeyimiz zengin olacak yani. Donanımlarımız zengin olacak. BBL forması çok güzel ya. Vallahi böyle yani çok hafif giymelere doyamadım. Çok güzel yapmışlar sağ olsunlar. Feritler bana da yolladı. <clears throat> Sırtı nasıl? Sırtı düz, normal.
<laughs> Beni aldıracak mı bu giriş? Evet, onların 14'ünde maçı var. Çağırdılar, gidemedik ya İstanbul'da. Sinyal değil de wink. Fink atıyor olsun. Ninja Tools sonradan ücretli olacak gibi gözüküyor. Belli olmaz. Belki bir ihtimal ücretli yapmaya da biliriz. %10 ihtimal falan ama yani. Çünkü sunucu masrafımız var, yazılımcı masrafımız var, API masrafımız var. Şu an biz bu long short oranları için 800 dolar aylık ödeme yapıyoruz. Yani şu an bir şey yok. Sadece API'ler ve sunucularla 3-4 bin dolar sadece gideri var sitenin. Yani girdik bir işin içine, hani cidden masraf ediyoruz. Şu an bir şey yok, gelir yok. Ninjalar ücretsiz. Ninja Tools ninjalara ücretsiz. Bir geliri yok ama işte bakalım, ben iyi ürünün başarılı olacağını düşünüyorum. Amacımız burada insanlara para kazanacakları bir yazılım geliştirmek, ürün geliştirmek. Zaten ürün kullanıcının faydasınaysa onu kullanan adam o platform üzerinden para kazanabiliyorsa, onun bir faydasını görüyorsa zaten o para öder, sıkıntı yok. Ürün eğer başarılı değilse, kullanıcıya bir faydası yoksa kimse abone olmaz. O başarısız bir girişim olur. Ben başarılı olur muyuz, olamaz mıyız bilmiyorum ama 6 yıldır bu sektördeyim. Aynı zamanda girişimciyim. Kendi bildiklerimi, sektörle alakalı bildiklerimi yazılıma dökmeye çalışıyorum ki para kazandıran şeyleri, metodları izleyebilelim. Öyle bir amacım var. Bakalım yani ya sizlerle en büyük şeyimiz News 2.0 çok iyi tutacak. Ona ben çok güveniyorum. Ninja News 2.0 çok çiçek gibi. Hem de free de olacak. Yani 5 saniyeye kadar free, 5 saniye erken almak isteyenler premium olacak. Yani hani benim param yok falan diyen adam için de tamam abi. Hani bir adım geriden alacaksın haberi ama alacaksın. Bakalım yani benim için heyecanlı. Ayı piyasasında bayağı build ettik yani. Bayağı build ettik. Bütün ayı boyunca çalıştık. Hiç bir gün bile durmadık açıkçası. 5 saniyede vurabilir miyiz? Ya 5 saniyede vurursun ama büyük haber olması lazım. Mesela ufak haberde şey olabilir. Ufak haberde geç kalınmış olabilir ama işte Doge gibi büyük haberde 5 saniye çok oynamaz. Türkiye'nin Justice Sun'lara ihtiyacı. Oğlum deme Justice Sun falan, gözünü seveyim. Öyle demeyin, haberde bir saniye bile önemli arkadaşlar. Şu yayın şöyle güzel bir haber gelse de koysak ya parayı. Tak tak girsek çıksak. TR'de değer bilinmiyor. Sen ne yaparsan yap, adam 10 dakikada zengin olmak istiyor. Ya fark etmez, biz sonuçta global bir markayız abi. Bak siteyi çevir. Biz yani bütün dünyaya hizmet veriyoruz. Yani sadece Türkler için düşünmeyin. Yaptığımız bütün şeyler, markalar İngilizce zaten. DB ve Tree of Alpha var mı? İkisi de var.
Tree of Alpha'dan hızlı çektiğimiz haberler var şu an. Bazı haberlerde cidden öne geçebildik. Bazılarında geçemedik. Bazılarında geçebildik. Şu an yani Tree'nin tamamen önüne geçmeye çalışıyoruz. En hızlısını yaptığımız an çıkacağız. Bitti aslında Ninja News 2.0. <clears throat> Yani yine de haberi en erken alanlardan biri olacaksınız arkadaşlar. Yani Tree of Alpha'nın ücretlileri bizim ücretsizimizden 1-2 saniye fark olur diye umuyorum. Eyvallah Ozan'cığım, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Umarım. Yani şu an ayı piyasasındayız. Yani çok böyle şey olmuyor, belli olmuyor. Ama bu böyle şeyler boğada belli oluyor. Yani biz burada yaptığımız ürünlerden para kazanacağız. Uygulama yapacağız. Mobil uygulamamız çıkacak. Yazılımlarımızı geliştireceğiz. Çok ciddi paralar kazanacağız. Bu kazandığımız paralarla da Ninja Squad için güzel şeyler geliştireceğiz.